KARE KOD Medya'nın Yabancı Sınırı programına hoş geldiniz. Bugün Oğuz Oruç'la beraber Erzurumspor Galatasaray maç sonu yayını yapacağız ki artık bu tarz özellikle dört büyükleri maçlarından sonraki maç sonu yayınlarında bir gelenek haline getireceğiz kanalımızda. Bu da ilk videomuz oluyor aslında bu anlamda. Oğuz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani öyle hal hatır faslını falan kısa tutuyorum çünkü mümkün olduğunca böyle hap bir video yapmaya çalışacağız. Hemen böyle kısa sürede tüketilecek. O yüzden de hiç uzatmadan başlayayım istersen.
Tamam.
Galatasaray bir süredir kazanamıyordu. Ee, ve yani Erzurum deplasmanında kolay bir deplasman değil ama tabii hem seyirci olmayınca hem de maçın oynandığı mevsim biraz daha hani zor Erzurum deplasmanı şartlarına göre e, daha az acımasız olunca diyeyim, Galatasaray'ın işi biraz daha kolay oldu.
Olmadı.
Ee, ama tabii işte Falcao anlatılmasıyla biraz işlerin zora gireceği düşünülmüştü ama sonrasında Erzurumspor o mesela Alanya'nın maçın son on dakikasında uyguladığı baskıyı uygulayamadı ve Galatasaray sahadan üç puanla galip ayrıldı.
Evet.
Saha dışını önce konuşmak istiyorum.
Tamam.
Sahaya gelmeden önce ama tabii detaylı olarak saha içini konuşacağız bu tarz programlarda. Yani ilk on birler açıklandıktan sonra başladı aslında maçın hikayesi ama e, olay aslında ilk on birde yazan oyuncu isimleri değildi. Belhanda'nın yanında yazan e, parantez içinde K harfiydi. E, ve hani bunun hikayesi aslında ya, hani ben Belhanda'yı seven biri olarak tabii ki çok mutlu oldum ama bu Belhanda'nın eline ilk kez geçen bir fırsat değildi. Yani Fatih Terim aslında hani işte yaptığı açıklamada en kıdemli oyuncu olduğu için bugün kaptan gibi bir ifade kullandı ama Belhanda'nın en kıdemli oyuncu olup sahaya kaptan çıkamadığı maçlarda aslında olmuştu. Ee, ki hani Belhanda hal ve hareketleriyle hep Galatasaray taraftarını tedirgin eden bir oyuncu aslında. Ama bugün o pazubandın da verdiği bir sakinlik, dinginlik kesinlikle vardı.
Ağırlığı.
Ama ben bu kararın hani Belhanda'dan ziyade Fatih Terim'in hem yönetime verdiği bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Hem de medyaya verdiği bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem Mustafa Cengiz'in Belhanda ve Feghouli özelinde, hatta Falcao'yu da dahil edebiliriz buna, son zamanlarda bir oyuncu itibarsızlaştırma geleneği var. Bunu da aslında birlikte eleştirmiştik. Onun dışında da medyada da sürekli işte Belhanda gitti, gidiyor, kulübü FIFA'ya şikayet etti, indirim yapmadı tarzı her gün bir haber düşüyor. Fatih Terim de bence bunlara bir reaksiyon olarak Belhanda'yı sahaya kaptan olarak çıkardı.
Bundan verim aldığını da aslında söyleyebiliriz bence.
Ya kesinlikle abi. Sonuçta ya Galatasaray'ın mevcut elindeki kadrosuna baktığımız zaman hani direkt bir on numaraya geçtim. Takımın bireysel anlamda takımın yaratıcılık konusunda seviye atlat-, atlatabilecek tek oyuncusu Younes Belhanda'ydı ve yani Galatasaray bir şekilde e, ilk yarıya kadar en azından puanlar kazanmak istiyorsa el mahkum bir şekilde Belhanda'yı oynatmak zorunda ve Belhanda'yı kazanmak zorunda. Çünkü sezon sonunda sözleşmesinin biteceğini bilsek bile bu takım eğer hani yani hala şampiyonluk için favori yani e, adaysa Belhanda'nın önderliğinde olması gerekiyordu ve Erzurum deplasmanı senin dediğin gibi şartlar biraz daha ılıman şartlar olsa bile Belhanda'nın önderliğinde kazanan bir Galatasaray vardı ve yaptığı asist olsun, hani sonuçta e, kayıtlara belki Falcao'dan e, asist yazılacak ama orada at pası atan Belhanda'ydı. İyi bir pastı. Pa, e, asistin yanında da bence oyun içerisinde gerçekten de hani e, kaptanlığın sorumluluğunu yerine getiren ve merkezde topu aldığı zaman her, e, bütün oyuncuları kontrol edebilen bir on numarası vardı Galatasaray'ın ve bence Erzurumspor'a göre de farkları bu oldu. Çünkü Erzurum'un orada oynatmaya çalıştığı hem Obertan hem ikinci oyun, ikinci yarıda oynayan Sissoko hem pas bağlantılarını bulamadı hem de takıma liderlik yapamamıştı.
Ya Belhanda oldukça da fazla alan buldu aslında maç içinde. Özellikle ikinci bölge ile üçüncü bölge arasında ya hem toplu hem topsuz Belhanda'nın sürekli boş kaldığını gördük ki Galatasaray'ın ilk golünde de aslında orayı kat ederek bir transition hücumunda pası sağa çıkarıyor. Dediğin gibi hani Falcao yazıldı ama sonuçta Belhanda servisiydi. O Emre Kılınç'ın golü geldi ki Emre Kılınç'ın bence bu maçta tabela yapması önemliydi. Çünkü ben en verimli sağ kanatta olacağını düşünüyorum Galatasaray'ın şu oyun düzeninde. Orada başlayıp gol atması da ki bence Alanyaspor maçında da sahanın Galatasaray adına iyi az oyuncusundan biriydi.
Ayakta duran.
Emre Kılınç'ın artık ben sağ kanatta kullanılacağını düşünüyorum. Feghouli'nin döndüğü senaryoda bile. Onun dışında parantez açmamız gereken isimlerden biri bence Okan'dı. Yani bu Okan'ın performansıyla ilgili değil, bir Fatih Terim tercihi.
<laughs>
Yani zaten Fatih'in Okan'a çok net bir üstünlüğü yoktu bence. Ee, aynen öyle.
E, sezon başından beri bunu konuşuyorduk zaten biz burada.
Ee, ben hatta Okan'ın oynaması gerektiğini düşünüyordum. Çünkü Fatih'in Galatasaray'ın galip geldiği maçlarda bile bazı hataları olmuştu. Ee, kaleye Okan devraldı. Bence çok fazla iş düşmedi bugün. Hani Okan özelinde konuşulacak saha içinde o bazda bir şey yoktu ama yani belirgin bir hatası olmadığını da söyleyebiliriz.
Düşmüyor.
Galatasaray'da savunmanın en iyi ismi bence kesinlikle Luyindama'ydı. Birazdan Ricardo Gomes'i daha detaylı konuşurken Erzurum cephesinde kesinlikle Luyindama'ya da parantez açarız.
E, Saracchi'nin yine bence iyi bir performansı vardı.
İyi günündeydi.
Kesinlikle Galatasaray, e, hani işin savunma boyutunu bir kenara bırakıyorum ki zaten hücumuyla öne çıkan bir oyuncu Saracchi. Galatasaray hücumunun yani tıpkı mesela Leipzig Başakşehir'deki o Angelino gibi ki zaten bonservisi de Leipzig'te Saracchi'nin.
Şey gibi mesela Galatasaray ilk aldığı zamandaki bence Teles'te gibiydi yani Saracchi'nin performansı.
Evet, kesinlikle öyle. Yani Saracchi şu an Galatasaray'ın hücum silahlarından biri olarak sahaya çıkıyor ve e, bu tabii ki hücumda sizin bir kişi fazla olmanızı sağlıyor. E, bu da oldukça önemli. E, ben hani biraz geriden bahsettim. E, Sen de istersen biraz Falcao'dan bahset. Falcao e, bugün aslında hani olayların adamıydı çünkü hem golü attı hem e, kızardı. Neler söylemek istersin?
Ya Falcao dakika beşte bence sarı kart gördüğünde bile hani maça ne kadar istekli başladığını biraz bize gösteriyor. Çünkü e, statik oynadığı maçlarda hiçbir şekilde ikili mücadeleye bile girmeyen bir oyuncuydu. Yani oyun içerisinde gerçekten istekli ve arzulu bir Falcao gördük. Biz bunu özledik gerçekten çünkü yani iyi bir para almasına rağmen Galatasaray'da sadece penaltı kullanan oyuncu e, tabirinin içini dolduruyordu e, Falcao ve hatta yani taraftarı geçtik, e, başkanın ve yöneticilerin bile artık bir şekilde serzenişte bulunduğu bir oyuncuydu. E, oyun temposunu çok beğendim Falcao'nun. Gerçekten de hani oyun içerisinde de Belhanda'nın iyi performansıyla birlikte bence Falcao'nun iyi performansı da hem Emre'yi beslemiş oldu hem Belhanda'yı beslemiş oldu. Arka tarafında attığı golde de topa hareketlenişi zaten kendi sezgileriyle ve pozisyon alma becerisiyle alakalı bence yanında da Mücahit'in olması bu anlamda bir avantaj oldu. Çünkü Hasan'la eşleştiği pozisyonlarda bu kadar açık bir şey bulamıyordu ve kendisini biraz daha kanada atarak çaprazdan topla buluşmaya çalıştı ve Babel'in çok usta bir pasıyla zaten topla buluşarak güzel de bir gol attı. İkinci yarıdaki e, kırmızı kart gördüğü pozisyonu sonradan izlediğim için biraz hani yani küçük bir ekrandan izliyordum. Çünkü hem yanda Başakşehir maçı vardı, yanda Galatasaray maçı vardı. E, el pozisyonunun çok net bir şekilde vurduğunu sanmıştım ama biraz daha e, Mina'nın pozisyonu yedirmesi olduğunu gördüm. İlki, e, ilk sarı kartı çok net bir sarı kartken ikinci sarı kartının hakemin yorumuna kalan bir pozisyon olduğunu söyleyebilirim. Karttan yana kullandı ve kırmızı kart gördü. Haftaya Galatasaray Ankara Gücü'yle oynarken bence çok büyük bir eksiklik yaratmayacaktır Falcao. Çünkü e, biraz da Ankara Gücü savunmasından bahsedersek hem Pazdan olsun hem şu anda oynayan Erdo olsun fizikleriyle öne çıkan stoperler olduğu için Cagney'in zaten normalde de oynaması gereken oyuncuydu. Kendisine de bir şans gelmiş oldu. Galatasaray forvetlerinden bu şekilde katkı almaya devam ettiği sürece de gol atma konusunda da pek bir sıkıntı yaşamayacaktır.
Ya Falcao özelinde şunu söylemek istiyorum ben. Falcao'nun bence bu sezonki en iyi maçı buydu.
Ee, geçen sezonki en iyi maçı da Kadıköy'deki Fenerbahçe maçıydı. Zaten e, galip geldi Galatasaray orada.
Evet.
E, bu iki maçın ortak noktası da aslında şuydu. E, çevresi tamamen farklıydı aslında. Hani Onyekuru yoktu, Babel vardı, farklı tip oyuncular. İşte sağda Feghouli yerine Emre vardı ama Falcao'nun iki maçta ortak olarak yaptığı şey aslında e, top Galatasaray'dayken hem derine gelmesi hem çapraza gelmesi oldu. E, ya Galatasaray mesela e, zamanında Podolski'yi bu şekilde sık sık kullanıyordu ama zaten Podolski hani kariyerinin zirve döneminde de bu tarz oynayan bir oyuncuydu ama Falcao öyle değil.
Çok daha. Evet.
E, Falcao'nun bence hocanın da tabii ki e, burada bir talimatı var ki hafta içi Mustafa Cengiz'in demeçleri de Florya'da bence konuşulmuş, bu çok belli. Falcao'nun hal tavırlarından bence net seziliyordu bu. E, biraz da bence Fatih Terim talimatlarının dışında Falcao'nun da saha içinde aktifliğini arttırmak için daha hareketli olması gerektiğini artık anladığını görüyoruz. Yani Falcao artık şu mevcut fiziğiyle, oyun temposuyla iki stoperin arasında sıkıştığında iki tek forvet oynuyor. Yani başka bir şey yapamaz, başka şansı yok orada mücadele ederken.
Oynuyor.
Orada kaybolduğunu görüyoruz. Falcao derine geldi. Zaten hani evet öne çıkan özelliği o değildi zirve döneminde. Asıl özelliği golcülüğüydü ama sonuçta bu seviyede top tekniği her türlü fark yaratıyor zaten.
Evet.
Derine gelerek de aslında Galatasaray'ın bence bu maç özelinde yine kısıtlı diyebileceğimiz hücum varyasyonlarında da etkin bir rol oynadı. Pozisyon da buldu. Bir kafa pozisyonu da buldu. O da gol olabilirdi belki. Ki golü bence çok şıktı. Tam bir Falcao golüydü kesinlikle.
Evet. Tam.
Bence ilerleyen maçlarda da Falcao'nun yavaş yavaş bu role artık kendini evirmek zorunda olduğunu görüyoruz. Yani on bir on iki sezonundaki bu Necati Elmander forvet hattı vardı Galatasaray'ın.
Evet.
Aslında hani Fatih Terim yine orada veteran Necati Ateş'i iki ve üçüncü bölgenin ortasında gibi kullanıyordu aslında. Hani yarı dört dört iki yarı dört dört bir bir gibiydi. Ya aslında Fatih Terim'in elinde Elmander tarzı bir oyuncu olsa bence kesinlikle Falcao'yu Necati Ateş gibi kullanacak ve bu eleştiriler yerini övgüye bırakacaktı belki.
Belki de Falcao'yla.
Bence Fatih Terim de bunun farkında ama hani elde bu kadro var ve Fatih Terim bunu yapmaya çalışıyor. Ben bu maç özelinde Fatih Terim'in performansını beğendim. Ben birkaç haftadır çok formsuz olduğunu düşünüyordum.
Evet.
Galatasaray'da hani günün iyi isimleri olarak yine Babel bence sayılabilir. E, oyunda kaldığı dönemde.
Top ayağındayken gayet iyidir Babel kesinlikle.
E, ya Babel'in şöyle bir avantajı da oluyor bence. Hani Galatasaray Uzun çıkmak zorunda kaldığında veya önde top tutmak zorunda kaldığında e, santraforu fizikli olmadığı için aslında bu görevi yapan kişi aynen öyle Babel oluyor.
Kanattan bir pivot alıyor.
Arda da mesela oyuna girdikten sonra çok fizikli değil ama o da top saklamayı iyi bilen bir oyuncu olduğu için e, o da o şekilde katkı verdi Galatasaray'a.
iki üç top tuttu.
Son olarak da artık Erzurum cephesine geçeceğim ama e, Taylan'a bir parantez açmak istiyorum. Tayland'da çok ufak bir düşüş vardı. O da bence yoğun tempo ile ilgiliydi. Hemen bu maç kendini biraz toparladı.
Dinlenince
Aynen öyle ve e, burada tabii ki ben şunu da düşünüyorum. Bence Galatasaray'da Belhanda'nın on bir oynamasını en çok isteyen kişi Taylan'dır. Çünkü e, aynen öyle, Taylan'ın yükünü kesinlikle en azından birazını, çünkü yükü çok ağır Taylan'ın, omuzluyor.
bir rahatlatıyor onu.
E, Erzurum cephesindeyiz. E, ön üçlünün ben ciddi bir şeyler vaat ettiğini düşünüyorum Erzurum'da. Ee, sen bu maç özelinde neler söylemek istersin? Sezon genelinde neler söylemek istersin? Ama istersen e, Ricardo Gomez'le başlayalım.
Yani Ricardo Gomez gördüğümüz kadarıyla zaten hani yani Erzurumspor'un hem bu maçta hem de sezon boyunca bence en büyük sıkıntılarından biri topu Erzurum, Ricardo Gomez'e taşıması olacak. Çünkü gerçekten de çok az bir şekilde topla buluşabiliyor Ricardo Gomes ve bu az buluştuğu toplarda bile ne kadar etkili olabileceğini bence ilk kırk beş ve elli beş yetmiş arasında bize gösterdi. Çünkü kırk beş elli beş arasında gerçekten Galatasaray'ın çok büyük bir baskısı vardı. Neredeyse topla hiç buluşamadı ve zaten bir anda Galatasaray'ın golü gelerek Galatasaray öne geçmişti. Yani çok net bir santrafor buldular Anadolu için, hani Anadolu takımlarımız için çok net bir santrafor. Ee, ilk kırk beşte Galatasaray'a karşı dengeli oynamalarının sebebi biraz da orta sahayı rahat bir şekilde, hani yani arkada iki tane kesici ön libero, hani nispeten İbrahim ve bugün iyi oynayan, ilk kırk beşte iyi oynayan Bumal ve önde serbest kalan Obertan'la e, çözmeye çalışıyorlardı ancak kırk beşte yapılan değişiklik Bumal, e, Sissoko değişikliği pas anlamında biraz daha takıma iyi pas yaptırsa dahi e, rakibe baskı konusunda Erzurumspor biraz daha zayıf duruma düşürdü. Yani büyük ihtimalle zaten bu, Bumal biraz sakat hissetti ki kendini oyundan çıktı. Yoksa doksan dakikayı çıkarması gereken bir oyuncuydu. E, golü yedikten sonra Michel Donald değişikliği yapılması bence geç bir durumdu. Çünkü bir birken Donald girseydi eğer ya İbrahim ya Obertan yerine bence e, takım bir şekilde dengelenebilirdi. Çünkü e, Donald'dan bu maça kadar bu şekilde iyi bir katkı almıştı Erzurum. Takımın genel sorunlarına değinelim. Genel sorunları çünkü e, bugünkü bugünkü sorunları da açıklıyor. Hem sağ bek hem sol bek bu lig için yeterli olan sağ bek ve sol bek değil. Çünkü zaten eskiden e, bir açık oyuncusu olan Murat Uçar'ın sağ bek oluşu ve e, Gaziantep F K ile P T T'den Süper Lig'e yükselen Mücahit Albayrak, ikisi beraber onlar oynamasa dahi Cenk Ahmet ve Kaan Kanat da bu ligin e, yeterin, bu lige yeterli olan bekler değiller. Zaten hücum
Dört tane yedek kalitesinde beki var bence.
Aynen öyle, aynen öyle. Hatta bek oynayabilen Gökhan kardeşi bile sayabiliriz. Çünkü o da zaten net bir stoper değil. Ya sağ bek ya sol bek kullanılıyor Gökhan kardeşte. Yani bu anlamda Erzurumspor diğer dokuz oyuncuyu iyi seçse dahi iki bekinden istenilen katkıyı alamadığı günlerde bir şekilde gol yiyorlar. Sivasspor maçı da bunun en büyük örneği, çünkü Sivas maçında da Gradel bireysel çabasıyla orada sağ beki geçip gol atmıştı. Ee, savunma anlamında iki stoper çok iyi olmasına rağmen bu iki bekin katkı vermemesi onları e, geriye düşürüyor. Hücum anlamında da zaten dediğin gibi çok iyi bir üçlüsü var. Novikovas, Emrah, Ricardo Gomes bence birbirlerine olağanüstü, yani Anadolu takımları seviyesinde olağanüstü tamamlayan oyuncular. Ancak topu bunlara ne kadar yollarsanız o kadar etkili olurlar. Çünkü baskı konusunda hem Emrah hem Novikovas hantal oyuncular, e, istemeyen oyuncular bu konuları. Bunu çözdüğü takdirde Erzurumspor'un en azından deplasmanlarda daha iyi performanslar göstermesini bekliyorum. Çünkü top ayağındayken ne kadar etkisiz olduklarını bugün Galatasaray'a karşı da gösterdiler. Çünkü o on bire on kaldıktan sonra da top onların ayağında olmasına rağmen pozisyon üretemediklerini de gördük.
Ya aslında burada ileri üçlü size bir yapıyı işaret ediyor. Ee, ve o yapıda oynamak zorundasınız ama oynadıklarında da bu yapıda bence e, bu üçlünün seviyesi, kalitesi ve tarz olarak birbirlerine uyumu bence Erzurumspor'u tek başına kümede tutmaya yeter ki hani Petrus Bumal'in de iyi performansından bahsettik.
Evet.
Yani Ricardo Gomes bugün iyi gözüktü ve şuna rağmen iyi gözüktü. Luyindama ile birebir eşleşti maç boyunca ve hani Luyindama belki de e, hani tabiri caizse e, Ricardo Gomes'i en iyi counterlayabilecek oyuncu bizim ligimizde.
Evet. Evet.
Bundan sonra bir daha hiç Luyindama seviyesinde ve tarzında bir stoperle birebir eşleşmeyecek bir dahaki Galatasaray maçına kadar. E, o anlamda da Ricardo Gomes'in hem biraz daha lige uyum sağlayınca hem de bu kadar kuvvetli ve atlet stoperlerle eşleşmeyince çok daha büyük fark yaratacağını düşünüyorum.
Etkili olur. Tabii.
E, kesinlikle ilk izlenimlerim çok olumlu oldu. Sen zaten tanıyordun oyuncuyu ama e, bugünlük bu kadar diyelim Oğuz istersen.
Tamam. Olur yani.
Hatta biraz da uzatmışız ama hiç sorun değil. Ya bu tarz değerlendirmeleri biz kanalımızda yapmaya devam edeceğiz zaten. Farklı içeriklerimiz de mevcut kanalımızda, göz atabilirsiniz bunlara. E, video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. E, kanalımıza da abone olarak bizlere destek olabilirsiniz diyelim. Bugünlük bizden bu kadar. Hem Erzurum taraftarına hem Galatasaray taraftarına hoşça kalın diyorum.